Çemişgezek Hamamatik Mahallesi'nde bulunan hamam boşluğunda mahsur kalan 5 yavru köpek belediye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Edinilen bilgiye göre Çemişgezek Belediyesi Hamamatik Mahallesi'nde bulunan tarihi hamamda Sabriye Çoban isimli vatandaş tarafından köpek sesleri geldiği ihbarı yapıldı.
Tamam. Dur. Dur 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 dur. Tamam.
İhbar üzerine harekete geçen ekipler merdiven yardımıyla hamam içine girdi. Belediye personeli Hakan Bitkiç tarafından 5 yavru köpek kurtarıldı.
Tamam, yeriniz de sıcak. Şimdi oldu. Şimdi size süt de getirip vereceğim. Tamam.
Oh. Abisi süte getirecek. Şimdi
Ekipler daha sonra yavru köpekleri güvenilir ortama alarak süt ve mama desteği sağladı.
Gel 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 gel.